Herkese selam dostlar. Bugünkü video konu başlığımız borsalardaki güvenliğimiz, güvenlik önlemlerimiz. Birçok arkadaşımız borsalara kayıt oluyor lakin ne KYC doğrulaması, ne e-posta, ne de telefon numarası onaylama ve en önemlisi 2FA yani Google Authenticator işlemini yapmıyor. Dümdüz bir şekilde kullanıyor. Bu da bizleri dışarıya karşı savunmasız bir hale getiriyor. Bilinmesi gerekiyor ki borsalar sanal alemde, dijital ortamda çalışan uygulamalar. Bu da ne kadar güvenlik önlemi alsa da borsalar hacklenme riskini ortadan hiçbir zaman %100 kaldırmıyor. Bu yüzden borsaların hacklenmesi durumunda veya borsa hesabınızın çalınması halinde çok kolay bir şekilde hesabınız boşaltılabilir. Genel olarak birçok borsa zorunlu olarak e-posta veya telefon numarası onayı yaptırıyor zaten. Ama isteğe bağlı bırakılan en önemli güvenlik önlemi Google Authenticator arkadaşlar. Gelin birlikte Google Authenticator borsa hesabına nasıl bağlanır, çalışma prensibi nasıl ve hangi konulara dikkat etmeliyiz, bunlara birlikte bakalım.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, bazı kısımları PC'den, bazı kısımları telefondan göstererek videoya devam etmek istiyordum. Lakin Google Authenticator güvenlik sebebiyle ne ekran resmi almaya ne de ekran videosu almaya izin vermiyor, şifreler gözükmesin diye. Ben de sizlere Google'dan örnek bir resim buldum. Bazı kısımları bu resim üzerinden anlatacağım. Öncelikle telefonunuza Google Authenticator'ı marketten indirdiğinizi farz ediyorum. Uygulamayı açtığınız zaman sizi bomboş bir sayfa karşılayacak. Böyle şifreler yazan bir sayfa olmayacak arkadaşlar. Sağ alt köşede gördüğünüz gibi bir artı butonu var. Bu artı butonuna tıkladığınız zaman size iki seçenek açılıyor arkadaşlar. QR kod ile tara veya güvenlik anahtarlarını girerek ekle diye bir buton açılıyor arkadaşlar. Borsa üzerinden Google Authenticator'ı bağlarken artı sekmesine basıyoruz. İsteğe bağlı bir şekilde ister QR kod tarıyoruz, istersek güvenlik kelimelerini yazarak devam ediyoruz arkadaşlar. Gelin birlikte borsa hesabına geçiş yapalım ve buradan nasıl Google Authenticator bağlanır birlikte bakalım arkadaşlar. Öncelikle profil sekmesine giriş yapıyoruz. Güvenlik sekmesine geçiyoruz. Ben buradan Google Authenticator'ı video çekmek için az önce iptal ettim arkadaşlar. Tekrar birlikte sizlerle aktifleştireceğiz. Yani tekrardan bağlayacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Google Authenticator yazıyor arkadaşlar. En önemli güvenlik önlemimiz bu. Hiçbiri bir işe yaramıyor desem yeridir arkadaşlar. Her türlü e-posta hesabınız çalınabilir. Buradan Binance üzerinden gelen şifreleriniz gözükebilir, bulunabilir.
Kripto paralarla ilgilendiğimiz için birçok siteye giriş çıkış yapıyoruz arkadaşlar. En önemlisi Telegram gruplarında takılıyoruz bazı bilgiler alabilmemiz için ve Telegram gruplarında birçok dolandırıcı var. Link atıyorlar ve sizler de bizler de bilinçsiz şekilde bu linklere bastığımız için tüm borsa bilgilerimiz karşı tarafa geçiyor arkadaşlar ve 5 dakika içinde ruhumuz bile duymadan borsa hesabımızı boşaltıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden Google Authenticator çok önemli arkadaşlar. Google Authenticator tüm güvenlik önlemlerinden önemli arkadaşlar. Etkinleştir kısmına geliyoruz. Etkinleştir kısmına bastığımız zaman arkadaşlar burada uygulama yüklü değilse uygulamayı indirin diyor. Binance Authenticator ve Google Authenticator var arkadaşlar. Google Authenticator'e tıklıyorsunuz. İleri sekmesine basıyorsunuz. Burada bir QR kod veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere az önce de belirtmiştim. Uygulamadaki sağ alt köşedeki artı butonuna basarak iki sekme açılıyor demiştik. Bir QR kod tarayarak ekleyin diye ya da güvenlik anahtarını girerek ekleyin diye bir seçenek var demiştik. Tabii ki en kolayı kare kod tarayarak arkadaşlar, QR kod tarayarak uygulamadan açarsınız. Buradaki QR kodu taratırsınız ve Google Authenticator'ü hesabınızı bağlarsınız arkadaşlar. Ama en önemlisi burada verilen güvenlik kelimesi arkadaşlar. Bunu lütfen birden fazla yere not edin. Bir kağıda, deftere yazın arkadaşlar. Bunun sebebi ise telefonunuz çalınabilir, kırılabilir, bozulabilir. Buradaki şifreyi, yani Google Authenticator'daki şifreyi yazmadan hiçbir şekilde borsa hesabınıza giriş yapamazsınız. Ne de para çekebilirsiniz. Ama buradaki şifreler elinizde olduğu sürece yeni bir cihaz aldığınız zaman buradaki şifreyi tekrardan yazarak Google Authenticator'ünüzü yeni cihazınıza aktarabilirsiniz. Ama bu şifreler elinizde yoksa hiçbir şekilde borsa hesabınıza giriş yapamazsınız. Müşteri hizmetleriyle diyaloğa girmeniz lazım ve bu süreç çok uzar. 3 gün, 1 hafta, borsadan borsaya değişir, 1 ay bile sürebilir. Ve bu süre zarfında hiçbir şekilde Google Authenticator'den şifre alamadığınız için borsa hesabınıza giriş yapamazsınız. E-postanızı, şifrenizi yazdığınız zaman sizden e-posta doğrulaması ve Google Authenticator şifrenizi isteyecek borsa hesabınıza girmeniz için. Buraya kadar her şey tamamsa arkadaşlar ileri sekmesine basıyoruz. Burada bizi uyarıyor zaten borsa. Bu yedek anahtarı güvenli bir yerde saklayın diye.
İleri sekmesine tekrar basıyoruz arkadaşlar. Burada telefon numarası doğrulama kodu istiyor. Kodu al diyeceksiniz. E-posta doğrulama kodu, kodu al diyeceksiniz ve Google Authenticator kodu diyor arkadaşlar. Az önce QR kodunu tarayarak Google Authenticator'e Binance hesabınızı bağladınız. Tekrar resme gelerek göstermek istiyorum. Burada bakın şifreler var örnek resimde. Farz edelim şu üst kısım Binance hesabınız. Burada bakın 6 haneli şifre var. 30 saniyede bir değişen şifreler bunlar arkadaşlar. O Google Authenticator yazan kısma buradaki şifreyi yazıyorsunuz arkadaşlar. Otomatikmen borsa hesabınıza Google Authenticator'ü aktifleştirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar bu çok önemli. Bu videoyu özellikle çekmek istedim. Sürekli borsa hesapları çalınıyor. Çok kolay bir şekilde çalınıyor. Ama Google Authenticator hesabınıza onaylı olduğu sürece hiç kimse hesabınıza bir şey yapamaz. Hesabınızdan bir kuruş para çekemez. Hesabınıza giriş yapamaz. Birçok arkadaşımız borsalara kayıt oluyor. Lakin ne KYC doğruluyor ne Google Authenticator'ü aktifleştiriyor arkadaşlar. KYC bir kere çok önemli. KYC'nizi onaylayın. Yani kimlik doğrulamanızı yapın. Bu zararlı bir şey değil arkadaşlar. Bu sizin güvenliğiniz için, bu hesabın size ait olduğunu gösteren bir şey. %100 size ait olduğunu gösteren ve sizin gerçek bir kişi olduğunuzu belirten, bot olmadığınızı gösteren bir şey arkadaşlar. KYC'nizi yapın ve en önemlisi, lütfen tekrar ediyorum, borsa hesaplarınıza Google Authenticator'ü aktifleştirin. Borsa hesabınıza girerken çok güzel bir şekilde size şifre veriyor. Bunun size bir zararı yok. Şifre alıyorsunuz, giriyorsunuz, borsadan para çekeceksiniz. Tekrar çekme işlemine girdiğiniz zaman size diyor ya e-postaya gelen kodu yazın diye. Artı olarak size Google Authenticator kodunuzu yazın diyecek. Bunun size bir zararı yok. Hatta çok üst düzey yararı var. Yarın öbür gün borsa hesabınız çalınır. Giriş yapamaz arkadaşlar. Google Authenticator şifresini girmeden giriş yapamaz. Hiçbir şekilde giriş yapamaz ve borsa hesabınızdan bir kuruş bile para çekemez. Arkadaşlar lütfen aktifleştirin. Tekrar ediyorum. Size bir zararı yok. Artısından başka. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların gelmesi için lütfen kanalı beğenin, abone olun. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Zombie Apocalypse.